Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? 160. seviyede 902 arkadaşlar. Çıldıracağım, çıldıracağım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Mert. Abone Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve arkadaşlar bu arka planı gördüğünüzde aklınıza ne geliyor? Ben biliyorum. Ada ziyaretleri geliyor. İşte bugün abonelerimize ada ziyaretleri yapacağız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, birkaç tane arkadaşım istemişti. Bir hafta ara verdim. Biraz topladım arkadaşlarımızı, böyle toplu bir şekilde ada ziyaretleri yapalım dedim arkadaşlar. Umarım atladığım bir arkadaşım yoktur. Bak baştan söylüyorum. Sonra bana darılıp gücenmeyin arkadaşlar. Yorumlarda ısrarla yazın. İsminizi de yazın. Eğer atladıysam ve tekrardan bir sonraki ada ziyaretlerine sizi eklerim diyorum. O yüzden de şimdi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atın arkadaşlar. Daha fazla abone, daha fazla like istiyoruz ve bu içerik daha fazla gelsin istiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım yapıştırın, bekliyorum. Bekliyorum. <laughs> Şaka. Arkadaşlar siz yapmışsınızdır zaten diyorum. Haydi bakalım şimdi hemen geçelim oyunumuza. Bakalım ilk başta Elgün kardeşimiz varmış burada. Hepsini yukarı sıraladım zaten arkadaşlar. Merak etmeyin. Elgün kardeşimiz istemiş. Başta ziyaret et dedim. Yukarıdan aşağıya doğru ilerleyeceğim. Darılmak, gücenmek yok arkadaşlar. Bakalım kardeşimizin profiline. Elgün kardeşim 72. seviyede 140 tane ejderi varmış arkadaşlar. Abone klanında, bizim klanımızda en iyi ejderi de Duman ejdermiş arkadaşlar. Bakalım neler yapmış arkadaşlar. Güzel, bakın mükemmel, yine güzel bir ada. Ben sevdim. Direkt ilk bakışta güzel bir ada olduğunu hissettim arkadaşlar. Bakın mükemmel, ikişer ikişer ejderler yerleştirmiş. Bu yerleşimleri yükseltebilirsin kardeşim. Böyle üçer, dörder, beşer ejderler olur inşallah diyorum adasında arkadaşımın. Bakalım devam edelim. Hemen arkadaşlık puanını gönderiyor beni bir tarafta. Ama orayı da vereceğim şimdi arkadaşlar. Tamam, burada güzel ejderler yine mevcut arkadaşım. Bir tane bay dondurma koymuş tam ortaya. Burada kocaman bir tane patron ejder arkadaşlar. Güzel ejderler mevcut kardeşimin adasında. Hayda, bakalım arkadaşlar, sürpriz geldi. İşte bir tane sürpriz. Abone oyun bizim kanalımızın baş harflerini yapıştırmış kardeşim. Hemen bir tane arkadaşlık puanı yapıştırıyorum. Güzel arkadaşlar, mükemmel gözüküyor. Bakalım buradaki ejderlere ve kardeşime de buradan tabii ki teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Çok mutluluk verici bir şey gerçekten benim kanalın ismi sizin adanızda görülmesi ve çok güzel duruyor arkadaşlar gerçekten. Bakalım şimdi arkadaşlar ejderlere, çok güzel ejderler yine mevcut. Lav adasında lavlar fışkırıyor arkadaşlar. Bakın ya, lavlar fışkırıyor, çok güzel. Kaplumbağa adasına geçtik. Evet, Kaplumbağa adası da güzel arkadaşlar. Efsanevi yerleşimler yerleştirmiş buraya ve güzel ejderler yapıştırmış. Kaplumbağa adasına güzel duruyor. Birkaç tane burada boş alanı var ama orayı dolduracaktır. Ama buradaki kare Buda Lamayla çok güzel bir tane sur çekmiş arkadaşlar. O da çok güzel duruyor. Helal sana diyorum kardeşim. Karlı henüz açık değil. İleriki zamanda açar. Mistik adalar açık değil. Buradaki adayı açmış ve bir tane güzel bir yüz çizmiş burayı. <laughs> Güzel arkadaşlar. Tertemiz olmuş burası. Güzel olmuş. Mükemmel. Oraya da yerleşimler gelecektir. Oyuncak adası açık değil arkadaşımın. Burada bataklık adası var. Hemen arkadaşım bunu gönderiyorum kardeşime. Burada da birkaç tane ejderi var. Prizma ejderi buraya yerleştirmiş kardeşim. Bakalım arkadaşlar. Burada tapınakları mevcut kardeşimin. İşte tekrardan başa döndük. Burayı baktığımızda gençlik çeşmesi var arkadaşlar. Burada kardeşimiz burada hemen oradaki ejderleri tekrardan küçültebiliyor. Hemen hızlıca bu adalara bir göz attım arkadaşlar. Bakalım burada bir şey var mı diye bazen de kaçırıyoruz. O yüzden de kardeşlerimizi üzmek istemiyorum. Ama kardeşimin güzel bir adası var. Böyle devam ki ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Elgün sana hemen buradan çıkıyorum. Bir sonraki arkadaşımıza gidiyoruz. Fatva çoktan beri istiyordu kardeşim ya. Kusura bakma. Bir ara unuttuk kardeşimizi. <laughs> O da tabii ki sorun etmedi. Ama onun adası bir kere gezmiştim. Bir daha teklif etti tabii ki arkadaşlar. Kardeşimizi kırmayız. Tekrardan gezeriz dedik ve hemen arkadaş puanı gönderiyorum. Bu adada başlattı beni. Güzel bir ada burası arkadaşlar. Yemyeşil. Ben yeşillikleri çok severim arkadaşlar. Gerçekten yeşil biyomları oyunlarda da benim böyle ilgimi çekiyor arkadaşlar. Nedense çok güzel, mükemmel bir ada burası. Evet. Kronos'u açık arkadaşlar. Buradan devam edelim. Ateş adası biraz boşaltmış burayı. Planlar kuruyor yerleşim için. O yüzden de boşaltmıştır. Hemen Kaplumbağa Adası'na baktık arkadaşlar. Kaplumbağa Adası da efsane zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel ejderleri var burada. Masalsı yerleşimler arkadaşlar. Güzel yerleştirilmiş ve güzel bebek ejderler de burada güzel duruyor arkadaşlar. Mükemmel. Karlı Adaya döndüm. Karlı Adayı açmış arkadaşlar ve bu ne ya? <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Gördünüz mü? Mükemmel. Panda, Painter, Hunter, Marquee diye böyle süslemeler yerleştirmiş. Çok güzel durmuyor mu bu süslemeler ya? Mükemmel duruyor yani. Gerçekten böyle canlı canlı renkler, gökkuşağı renkleri arkadaşlar. Gerçekten çok böyle insan cezbediyor. Bakalım buradan devam edelim. Mistik adalar açık değil ama buradaki ada açık ve birkaç tane ejderi var kardeşimin. Güzelce inceliyoruz adasını ve güzel gözüküyor zaten, burası da boşaltmış. Bakalım diğer ejderler nereye yerleşmiş. Oyuncak adası henüz açık değil arkadaşım. Adaya da böyle çiftlikler kurmuş. Hemen arkadaşlık bunu gönderdim tabii ki arkadaşlar. Burayı tekrar geri döndük. Bakalım şuradaki ada önemli bizim için arkadaşlar. Hemen arkadaş bunu tekrardan gönderdim. İşte kardeşimin adası burada çiftleştirmeleri devam ediyor arkadaşlar. Güzel ejderler o da yakalamış. Güzel keyifli çalışmalar yapıyor. Burada tapınakları mevcut arkadaşımın. İşte bakın bak buradan devam edebiliyoruz mu? Bakalım şimdi burada açık değil henüz. Burası da açık değil. Hemen hızlıca göz atacağım. Gezmenin bir yer kalmadı herhalde. Fatva Canvas profilini de bakalım tabii ki arkadaşlar. Fatva Canvas 6. seviyede 99 tane ejder varmış bizim klanımızda kendisi ve en iyi ejderi de Ateş Ejder arkadaşlar. Buna da göz attı. Her şey tamam. Sıkıntı yok değil mi Fatma? <laughs> Umarım adı turumu beğenmişsinizdir. Tabii ki bir tane beğeni alırım sizden diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi devam ediyorum. Burada SMTXA0 diye bir arkadaşımız. Hemen ona da göz atacağız. Bakalım bu yeni istemiş bu arkadaşımız bizim. Bakalım profilimize gidelim. SMTXA0 83. seviyede 175 tane ejderi varmış. Abone klanında bizim klanımızda ve burada en iyi ejder de Atrementum ejdermiş. İşte bakın Atrementum ejder. Çok güzel böyle fit bir ejder arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Haydi bakalım devam edelim. Adaya bir göz atalım. SMTXA kardeşimizi inceliyoruz. İşte arkadaşlık puanı attım. Tapınaklar burada ejderleri burayı yerleştirmiş. Burada iki tane tapınak yan yana çekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldız tozu ejderi akademide arkadaşlar eğitiyor. Evet, güzel bir şekilde. Buraya devam edelim. Buradaki adada güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve burada birkaç tane baby ejderler var arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi bebek ejderleri yerleştiriyor kardeşim. Böyle biraz tasarımsal çalışıyor bence diyorum. Güzel. Devam edelim. Bakalım şuradaki adaya bakalım arkadaşlar. Burada da güzel ejderleri mevcut. Yine bebek ejderler var arkadaşlar. Burada küçük küçük arada serpiştiriyor onları. <laughs> Çok güzel gözüküyor bebek ejderler ya. Mükemmel. Devam. Kaplumbağa adası. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi işte burada su yerleşimleri var arkadaşlar. Evet, güzel bir ada. Kendisinin başarılarının devamını diliyoruz tabii ki arkadaşlar. Güzel, mükemmel gözüküyor. Bakalım karlı ada henüz açık değil arkadaşlar. Buradaki ada yeşil ada <laughs> güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve burası tropikal bir adaya. Güzel ejderleri var arkadaşlar. Yemyeşil ejderleri var. Bakalım şuradaki mistik adalar açık değil. Buradaki yerleşimler hazır kendisinin ve burada da birkaç tane masalsı yerleşimleri koymuş ve burada da birkaç tane ejder atmış içine. İşte güzel gözüken ejderler burada. Aga be, Maya ejder, bebek Maya ejder çok tatlı ya. Bu da bende var arkadaşlar. Maya ejder keyifli bir ejder arkadaşlar. İlk başlarda almıştım ben de, çok sevinmiştim Maya ejderini. Hazine avından çıkmıştı bana Maya ejder arkadaşlar. İyi hatırlıyorum. Bakalım hemen bak burada da ejderler var. Korkunç ejderler buraya atmış kardeşim. En iyisini yapmış. Uzakta dursun onlar. <laughs> Bizi korkutan ejderler var bazen. Kabus ejder mesela, korktuğumuz ejder arkadaşlar. Tamam, her tarafa baktık kardeşim. Sen TXA0 arkadaşım ve güzel bir şekilde yapmışsın. Helal sana diyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar ada ziyaretlerine. Bakalım şimdi Semi yaptım. Scorpion var sırada arkadaşlar. Scorpion'a geçelim bakalım. Hemen Scorpion'a da bir bakalım. Profiline göz atalım. 67. seviyede 120 tane ejder varmış. Bizim klanımızda kendisi al yanaklı ejder eni ejderiymiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. Ayda bakın burada da oyuncaklar var. Hemen arkadaşlar puanı gönderiyorum. Çiftlikler burada. Bay Dondurma karşıladı. Hemen bu tarafa geçtim. Sağ tarafa arkadaşlar ve sağ tarafta güzel ejderler yine mevcut, uçuşuyorlar arkadaşlar. Güzel gözüküyor ya. Gerçekten keyifli bir oyun bu.
Dragon Mania bence arkadaşlar. Buradaki koleksiyonları mükemmel diyorum arkadaşlar. Gerçekten 10 numara 5 yıldız diyorum. Haydi bakalım şimdi devam. Kaplumbağa soydu. Bakın ne güzel orta ağaç arkadaşlar. Bu biraz kaplamış adayı ama güzel duruyor. Gerçekten böyle dolgun dolgun durmuş arkadaşlar ada ve çok da yakışmış bence. <laughs> Karşıdan da çok tatlı duruyor ya gerçekten. Bakalım karlar da henüz açık değil arkadaşlar. İleride açacaktır. Burada prizma ejderi, fil ejderi var arkadaşlar. Alyanak ejderi de buraya yerleştirilmiş. Burada tapınakları mevcut. Birkaç tane su yerleşimi buraya atmış kardeşim. Buradaki ada da henüz açık değil. İleriki zamanda açardır diyorum. Oyuncak adasına göz attık. Hemen aşağıya indik arkadaşlar ve buradan devam ediyoruz Kristal adasına. Bakalım bir şeyler var mı diye baktık. Hayır yok, tamam, güzel. Scorpion da güzel ilerliyor arkadaşlar. Bence iyi. İleriki zamanda daha fazla ejder, daha fazla adalar açacaktır kardeşim. Tebrikler diyorum ve devam ediyoruz arkadaşlar. Scorpion'u geçtik. Proxes bayağıdır beri istiyordu kardeşim ve Proxes'i bir daha ziyaret ediyoruz bakalım arkadaşlar. Haydi hemen açılsın. Bir daha profiline göz atacağım. 148. seviyede olduğunu daha şimdiden görüyoruz. Proxes 148. seviyede 554 arkadaşlar. 554 tane ejderi varmış. Yani bu bir başarı. Kafe Türk klanında eş lidermiş kendisi. Helal olsun. Oyar Ejder de 125. seviyede en iyi ejderi arkadaşlar. 125. seviyede maksimum seviyeye getirmiş Oyar Ejder'ini işte Proxes arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Hemen iki tane arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane bak bilet veren bir tane patron ejderi var. Ve kardeşim kaç tane sen yumurta koyuyor biliyorsun oraya <laughs> aga be. 2, 4, 5 tane yumurta yerleştiriyor biliyor. Burada da arkadaşlar iki tane daha var. Bunlar para kazandırıyor. Patron ejderler güzel. Bir sürü patron ejder almış kardeşim. Helal sana Proxes diyoruz. Devam edelim. Güzel ilerliyor kardeşim. İşte bak burada büyük palmiyeler yerleştirilmiş kenarlara. Bak bunlar da dolgun dolgun duruyor arkadaşım. Ve bir sürü ejder olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsine tıklayamayacağım bütün ejderlere. Ama böyle karşıdan göstermek de keyifli ya. Gerçekten burada cıvıl cıvıl bir tane yerleşim var ve çok güzel bir koleksiyona sahip kendisi ve mükemmel gözüküyor. Uzaktan bakıyoruz. Aga be, bakın ya uzaktan bile ne kadar güzel gözüküyor. Ama bu ejderler çok keyifli ejderler arkadaşlar. Bakın hangi ejderler çıkarmış. Vakifus Lapis ejder arkadaşlar. Bakın ya bunlar üstün ejderlerden arkadaşlar. Gerçekten çok üstün ejderler bunlar. Adat ejder bayağı bir çaba sarf etmek gerekiyor Adat'ı çıkartmak için arkadaşlar. Bakalım bu ne? Mitis Venti ejder işte arkadaşlar. Çok güzel. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi hepsine bakmak biraz imkansız. Aga be sen ne ara aldın bunu? Ne ara aldın bu aşık kız ejderini arkadaşım? Çok güzel gözüküyor. Aşık kız ejderi arkadaşlar. Nereden çıkardın ya? Nasıl aldın? Hemen yorumlara yaz arkadaşım.
<laughs> Merak ettim gerçekten, aşık kız ejder nereden çıktı? İki tane daha patron ejder var burada arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tapınaklar var. Kaplumbağa adasına dönüyorum. Gölge yerleşimlerini buraya yerleştirmiş. Güzel duruyor. Ben de böyle yaptım zaten arkadaşlar. Güzel bir şekilde ve mükemmel ejderler burada var arkadaşlar. Güzel gözüken ve işte <laughs> mükemmel. Bu ne ya aga be, çok güzel. Kocaman bir yani ada arkadaşlar. OTC yazmış ve AO yazmış arkadaşlar. Bizim de adımızı buraya yerleştirmiş. Sağ ol kardeşim, güzel gözüküyor ve çok güzel gerçekten. Bakın parıltılı bir şekilde yapmış kardeşim. Helal sana diyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler ediyoruz gerçekten. Güzel bir sürpriz. 10 numara 5 yıldız olmuş. Proxes kardeşim, helal sana diyorum. Bakalım devam edelim. Bakın mistik adalar açık, her yer dolu. Hayda. <laughs> Arkadaşlar burada sürpriz üstüne sürpriz ve çok güzel duruyor. Gerçekten bunlar 10 numara 5 yıldız olmuş. Zeus'un şimşeğinle arkadaşlar çok iyi ve işte Proxes, teşekkürler ediyorum kardeşim sana. Helal sana diyorum. Mükemmel gözüküyor arkadaşım bu ada ve gerçekten çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Teşekkürler kardeşim. Hemen devam edelim çünkü birkaç tane daha arkadaşım var gezilmesi gereken ama buradaki adadan da ayrılamıyoruz ki. <laughs> Solgun Kobra arkadaşlar, bakın ya, Solgun Kobra da çok güzelmiş. Helal sana Proxes ya, mükemmel ejderler. Daha bitmiyor ki arkadaşlar, bitmiyor, ada bitmiyor, gez gez bitmiyor Proxes'in adası ve çok güzel ejderler çıkartmış kardeşim. Hepsini teker teker incelemek gerekiyor arkadaşlar. İkişer üçer tane ejderler var. Radhorn ejderler falan, Henrich'ler, bütün ejderler havada uçuşuyor. <laughs> Güzel, bakın bir iki tane daha burada patron ejder çıktı. Aga be, daha ne olsun arkadaşım ya, çok güzel ejderler var. Devam, bakın bak buradaki adada dolu. <laughs> Bütün adalar full. Hemen arkadaşlık puanı atıyoruz buradan arkadaşımıza ve buradaki adaya da açmış, kristal adasına. Daha ne olsun arkadaşlar, çok güzel. Gerçekten çok iyi ilerliyor. Bir tane daha güzel koleksiyoncu gördük ve bitmiyor bu adada full. <laughs> Bu adada dolu. Bu adada dolu. Bütün ejderlere bakmak isterdim arkadaşım ama gerçekten çok iyi gözüküyor. Bu ne? Köpüksü tatlı ejder. Bakın ya şuna. Köpüksü tatlı ejder de var. Mükemmel ejderler gözüküyor ve arkadaşlar bitmedi ve en büyük adayı açmış işte, Olimpik adasını ve Otto. <laughs> Otto ejder. Yakalayamadım. Tek ayın ejderi Otto ejderdir arkadaşlar. İlk başlarda çıkmıştı ayın ejderi olarak ve ben de daha böyle yeni yeni başlamıştım oyuna. Tam bilmiyordum neler yapacağımızı ve böyle kafa karışıklığından Otto ejderi yakalayamadık. Ama olsun, ileriki zamanda belki yakalarsak çok güzel olur diyorum ve Olimpik ada çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Proxes'in adası 10 numara 5 yıldız diyorum ve kardeşimize teşekkürler ediyorum. Böyle ileriki bir zamanda tek seferde de böyle bir gezme yapabiliriz. Belki Proxes adan çok güzel, aklımdasın ve inceleyebiliriz yani tek tek. Hani tamamen bir tane video <laughs> Sana ayrılmak gerekiyor ama inceleyeceğiz inşallah ileriki zamanda diyoruz. Haydi bakalım, let's go diyelim bir sonraki arkadaşımıza hemen geçmek istiyorum. Diğer arkadaşlarımıza tabii ki fırsat vermek istiyorum arkadaşlar. Bir tane ejder ustası arkadaşımız var burada. Ejder ustası 032140 diye tabii ki ejder ustası nickiyle de arkadaşlarımızı tabii ki ziyaret ediyoruz arkadaşlar. 50. seviyede kendisi 97 tane ejderi varmış. APK oyun klanında üyeymiş. Efsun pullu ejder de en iyi ejdermiş. Hemen bakıyoruz arkadaşım Adana. Tabii ki bu da başlangıç olarak güzel. Burada tapınaklar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen buradaki adayı yeni yeni açmaya başlamış. İki tane çiftlik atmış oraya, güzel. Bakın güzel güzel çıkartıyor arkadaşlar arkadaşım da. Yani Proxes gibi ileride sen de olabilirsin arkadaşım. Yeter ki azimle güzel güzel oyunları oyna, etkinlikleri yap ve gelişmeye çalış arkadaşım. Elinden geleni yap. Ben de sıfırdan başlamıştım oyuna ve arkadaşlarım da tabii ki bana destek oldu ve güzel güzel yerlere geldik. Gördüğünüz gibi buradaki adalar henüz açık değil çünkü kardeşim yeni başlamış oyuna ama güzel güzel ilerliyor. Umarım hedefin böyle Proxes, Emrullah, Mirsat arkadaşlarımız gibi olur diyorum kardeşim ve güzel güzel ejderler sen de yakalarsın diyorum. Bakalım şimdi son birkaç tane arkadaşım var mı? Evet, iki tane daha arkadaşım var. Emin ve Abdullah ve MV 1999. Bunları da gezeceğim. Tabii ki sizleri de unutmadım kardeşlerim. Hemen bakıyorum adanıza ve profilinize göz atıyorum. Emin ve Apo'nun diyarı 66. seviyede 95 tane ejder varmış bizim klanımızda. En iyi ejder görkemli ejder 40. seviyede. Hemen bakalım ejderlere arkadaşlar. Güzel, mükemmel. Burada arkadaşlar kimse adasını küçük görmesin. Biraz Proxes'in adası şimdi büyüktü ve bir sürü ejderha vardı. Ama olsun arkadaşlar, bizim de olabilir. Yani biz de onların seviyesine gelebiliriz. Onlar profesyonel oyuncu. Onlar çok uzun yıllardır oynayan oyuncular arkadaşlar. Ama buna yılmak yok. Yola devam demek istiyorum. Yeni yeni ejderler biz de keşfedebiliriz ve çıkartabiliriz diyorum. İşte Emin ve Apo'nun diyarı arkadaşlar. Çiftlikler burada. Ejderleri gördük. Tapınaklar burada. Hemen geziyoruz. Bakın birkaç tane yerleşim burada. Güzel gözüküyor. Ejderleri çıkartmaya çalışıyor. Hemen buradaki adaya baktım. Buradaki ada boş. Hemen güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kardeşimizin adasını da göstermek istiyorum arkadaşlar. İki tane patron ejderi var arkadaşımın. İki tane prizma ejderi çıkarmış güzel şekilde ateş adasında ve bir tane arkadaşlar. Oyda. <laughs> Sürpriz geldi. İşte bu, işte bu güzel arkadaşım benim. Abone oyun Mert diye oğlum be. <laughs> Çok iyi be. Sürpriz üstüne sürpriz yaşıyoruz bugün. Kapak fotoğrafını hangisini kullanacağız? Belki ikisini de kullanırız diyorum. İnşallah. Hadi bakalım bakacağız. Güzel şekilde arkadaşlar. Abone oyun yazmış. Teşekkür ediyorum.
Emin ve Apo mükemmel olmuş kardeşlerim. Helal size diyorum arkadaşlar. Güzel, mükemmel bir ada, mükemmel gözüken bir sürpriz. Çok teşekkür ediyorum. Hemen hızlıca sağa sola bakıyorum kardeşim. Başka bir şey yapmış mı? Bana yorumlarda da yazmış zaten. Çok bir değişik yok ama bir sürpriz var diye. Çok teşekkürler ediyorum Emin ve Apo'ya. Buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Haydi bakalım bir sonraki arkadaşımıza, son bir arkadaşımız var. O da MV 1999. Dediğim gibi sırayla gidiyordu arkadaşlar. O yüzden de sıralamaya koymadım. Yukarıdan aşağı doğru artık şansınıza denk geldi. <laughs> En son olmak veya ilk olmak. O yüzden de hiçbir sırası yoktu diyorum. 160. seviyede olduğunu görüyorum bu arkadaşımızın. <laughs> Profiline göz atalım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? 160. seviyede 902 arkadaşlar. Çıldıracağım, çıldıracağım. 902 tane ejderi varmış arkadaşlar. Bu ne? Ya tamamını almış neredeyse. Dragon eğiticisi klanında eş lidermiş. En iyi ejderi de Krona Isis ejdermiş arkadaşlar. 120. maksimum seviyede. Aga be, buradan <laughs> gördüğünüz gibi ay, biraz böyle dilimiz tutulmuş olabilir. <laughs> Çok güzel bir ada, mükemmel bir yerleşim. İşte bu arkadaşlar. Böyle uzaktan göstereceğim kardeşim. Dediğim gibi Proxes ve senin adını belki ileriki zamanda daha böyle inceleyebiliriz. Bu ne arkadaşım? Helal sana diyorum. Yani böyle üstünden geçeceğim. Kusura bakma şimdilik ama bir sonraki ada ziyaretlerinde dediğim gibi söz vermiş gibi olmayalım ama muhtemelen öyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Vaktimiz kalırsa tek bir seferde Proxes'in ve kardeşimizin adasını gezebiliriz. Burasını almış ama henüz yerleştirmemiş. <laughs> Güzel bir şekilde temizlemiş arkadaşım ve bir sürü ejder, bir sürü ejder burada arkadaşlar. Hepsi tek tek bakmam mümkün değil şu an arkadaşlar. Zamandan ötürü bir yerden de sonra tabii ki videoyu da arkadaşlar tamamlamam gerekecek ama en azından kardeşimizin adasına böyle uzaktan kuş bakışı bir bakalım. Söylenecek söz yok arkadaşlar. Gerçekten söylenecek söz yok. Bir sürü ejder, bir sürü patron ejder ve bir sürü efsanevi masalsı, destansı, üstün ejder, ne dersem diyeyim arkadaşlar. Çok güzel ya. 10 numara 5 yıldız ya. Gerçekten böyle abonelere sahip olmak benim için büyük şans arkadaşlar. Çok teşekkürler ediyorum sizlere arkadaşlar. Benim kanalımı izlediğiniz için, böyle Dragon Mania fanları da benim kanalıma katıldığı için çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Hangi klanda olursanız olun, bizim klanınızda olmanız şart değil arkadaşlar. Biz tabii ki sizlerin adalarınızı gezmek isteriz. Gerçekten bu bizim için büyük şans diyorum arkadaşlar. Helal size be. Oh be, rahatladık ya. <laughs> Çok güzel rahatladık. Kardeşimizin adasında da kapanışı yapabiliriz arkadaşlar. Sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like istiyorum. Biraz video uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Kardeşlerimizin adası çok güzeldi. Çok keyifli, çok mükemmel adalara sahip olan arkadaşlarımıza buradan çok teşekkürler ediyorum. Ada ziyaretlerinin devam için yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.